Gazi Magosa yakınlarında bulunan Salamis Antik Kenti bir ticaret kenti olarak Romalılar tarafından geliştirilmiş, kurulmuş bir kent. Bu kentte su yolları, hamamlar, sarnıçlar ve Vouta denilen çok büyük bir su deposu var. Orada müthiş bir su ihtiyacı var. Bu su ihtiyacı denizden giderilemez o günkü şartlarda. Çünkü arıtma tesisleri henüz söz konusu bile değil. Değirmenlik mevkiinden gelen neredeyse kırk kilometreye yakın bir su yoluyla Salamis'e su getirilmiş. Burada çok sayıda hamam var. Tarihin değişik dönemlerinde yapılan pek çok savaşla Salamis ve Magosa'ya kadar uzanan bu tarihi su yolları tahrip edilmiştir. Salamis kenti ve su sistemi çeşitli dönemlerde olan deprem ve tsunamilerden zarar görmüştür.
Tarihin değişik dönemlerinde farklı güçlerce ele geçirilen Magosa'yı korumak için kentin çevresine yüksek surlar yapılmış ve surların dışına da savunma amaçlı su sistemleri kurulmuştur. Kıbrıs adasını bin beş yüz yetmiş bir yılında ele geçiren Osmanlıların ilk işi adanın su sistemini yeniden kurmak olmuştur. Osmanlı döneminde Lefkoşa, Magosa, Girne, Lefke ve öteki kentlerdeki su yolları temizlenip onarılıyor. Ardından da yenileri yapılıyor. Özellikle Lefkoşa'da yapılan Arap Ahmet Su Kemeri, Büyük Hamam, Korkut Hamamı ve çeşmeler dikkat çekici. Magosa'da ise Cafer Paşa Hamamı ve bu hamamı besleyen Cafer Paşa Su Yolu var. Girne bölgesinde ise Lapta Alsancak bölgesinde su kemerleri ve antik liman kenti su yapıları görülür. Ayrıca Değirmenlik, Başpınar ve Lapta Başpınar su kaynaklarının kuruduğuna tanık olmamız bizi oldukça üzdü. Dikmen'de iki adet su kemeri kalıntısı vardır. Her şeyden önce Kıbrıs bir ada ve bu adaya insanın gelmesi suyla, insanın mutluluğu suyla, doğanın yeşermesi suyla. Yani burada nereye baksak su kültürünü yansıtan çok güzel şeyler var. Suyla ilgili hoş bir öykümüz vardır.
Kıbrıs'taki pınarların özellikle Lapta veya Değirmenliğin Anadolu'dan geldiği şeklinde bir fıkra vardır ve bu fıkra hoştur. Kadın Anadolu'lu bir aile ve hanım kızını bir Kıbrıslı'yla evlendirmiş. Bir süre sonra kızı gelmiş burada yerleşmiş. Bir gün banyo yaparken hamamda tasını kaybetmiş, gümüş tasını. Ve sonra bir, bir süre sonra Kıbrıs'a kızını ziyarete gelmiş ve burada bu değirmenlik bölgesindeki veya Lapta'daki su pınarına gittiği zaman suyun çıktığı ana kaynaktan bir anda tası çıkmış ve çok sevinmiş tabii.
Bu güzel efsane aslında yer altından Kıbrıs'ı Anadolu'ya bağlayan bir su hattının olabileceğini anlatmaktadır.
Türkiye hükümetiyle e, yürüttüğümüz en son altyapı projelerinden biri su projesidir. Ve yıllardan beri Sayın Demirel'in zamanından itibaren, Ecevit'in zamanından itibaren, hatta hatta bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti döneminden itibaren Anadolu'dan Kıbrıs'a su getirilmesi e, e, gündemdedir.
Kıbrıs adasındaki susuzluk Karpaz eşeklerini de etkiliyor. Kıbrıs adasının kuzeydoğusunda ki adanın en sivri ucu olan Zaferburnu'nun da bulunduğu Karpaz Yarımadası'nda bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan bu yana sürüler halinde yabanıl olarak yaşayan özgür Karpaz eşekleri adada süren su kıtlığı, çiftçi köylülerin ürünlerine zarar veriyor gerekçesiyle eşekleri zehirlemesi ve eşek avcıları gibi pek çok sebepten dolayı yok oluyor. Sayılarının beş binden iki bine düştüğü söyleniyor. Aç ve susuz kalan Karpaz eşekleri yol kenarlarında, lokanta çöplüklerinde, kedileriyle ve domuzlarıyla yaşayan Rahibe Destina, Rahip Dagi ve Papaz Zaharia'nın yaşadığı Apostolos Andreas Rum Ortodoks Manastırı'nın çevresinde yiyecek ve içecek arıyorlar. O doğa parçasının özelliklerini koruyarak, onun ölçeğini de dikkate alarak her halükarda gelişme söz konusudur. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş dört sonrası artık makineleşen tarımda meşhur Kıbrıs eşeği diye bilinen bu uzun boylu hayvanlara ihtiyaç kalmamıştır. Bu hayvanlar kendilerine bir rezerv, bir doğa alanı seçmişler ve orada yaşamaktadırlar. Zaman zaman köylüler ekinlere zarar verirler diye şikayetçi olmaktadırlar.
Benim başbakanlık dönemimde e, <laughs> büyük bir çit yaparak bunları bir çitin içine almaya ve ekinlerin e, ekinlere zarar vermesini önlemeye çalıştık. Ona kadar e, denedik. E, sonuçta o da tam çalışmadı. Ha şimdi duyuyoruz ki gittikçe sayılarında azalma başladı ve bu çok yürekler acısı bir durumdur. Ve bunun susuzluktan da kaynaklandığı bilgimize gelmektedir. E, bu, bu gösteriyor ki demek ki bazı yerlere özel havuzlar yaparak, oraya suyunu devamlı e, temiz tutarak e, Bu hayvanların gidip orada su içmesini bilhassa elimizle sağlamamız gerekmektedir. Eğer durum bu ise bu bir insanlık e, ayıbıdır diye düşünüyorum.
Kuzey Kıbrıs su medeniyeti bakımından oldukça zengin bir adadır. Akdeniz'in doğusunda ve üç kıtanın kıyısında bulunan Kıbrıs, dört tarafı denizle çevrilmiş olmasına karşın su fakiri bir adadır. Özellikle Kuzey Kıbrıs'a can veren iki su kaynağının kuruması, içme suyu sıkıntısına neden olmuştur. Beşparmak Dağı'nın güney yamacında bulunan Değirmenlik Başpınarı ve Beşparmak Dağı'nın kuzey yamacında bulunan Lapta Başpınarı da kurumuş durumdadır. Lefkoşa'ya bağlı Değirmenlik beldesinde bulunan tarihi Başpınar'a su getiren Değirmenlik Yeraltı Su Kanalı sistemi Karızlar da bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana artık su taşımıyor. Alev Kayası'nın güney yamacında bulunan İkiz Başpınar Karızı'nın su toplama kanalının uzunluğu altmış metredir. Kaya oyularak açılan Karız kanalının alt genişliği bir metre, yüksekliği yüz yirmi santim ve üst genişliği de kırk santimdir. Lapta Başpınar Karızı'nın ölçüleri de yaklaşık olarak aynıdır. Yakın Doğu Üniversitesi öğretim üyeleri ve uzmanları Kuzey Kıbrıs yetkilileriyle birlikte Kuzey Kıbrıs'ın içme, kullanma ve tarım amaçlı su gereksinimi için araştırmalar yapmaktadır. Lefkoşa'dan Girne'ye giderken solda Beşparmak Dağı'nın tepesinde bulunan Sen Hilarion Kilisesi çevresinde ve içindeki sarnıçlar ve su kanalları hala ayakta duruyor. Girne Beylerbeyi köyündeki Bellapais Manastırı ve gece manzarasıyla bir başka güzellik sunan tarihi Girne Kalesi su sistemi de hala kullanılabilmektedir. Girne Kalesi'nin kendine özgü sarnıç ve birbirine bağlı yatay ve dikey su sistemi bulunmaktadır. Alsancak'la Lapta arasında bulunan deniz kıyısındaki Kraliçe Lambusa havuzları artık sular altında kalmış. Parlayan ışık, zenginlik, aydınlık ve lamba ışığı anlamına gelen Lambusa, Akaların kurduğu bir kentin kalıntısıdır. Lambusa antik kentinin ve havuzların görünen durumundan da anlaşılacağı gibi, havuzların ve kentin mimari özelliği oldukça ilginçtir.
Katalan korsan Cervantes'in ve Namık Kemal'in yattığı Magosa zindanı çevresindeki sarnıçlar, çeşmeler ve su sistemi de oldukça önemlidir. Yine Magosa'nın simgesi olan kiliseden bozma caminin su kanalları da görülmeye değer. bin dört yüz seksende yapılan Shakespeare'in Otello Kalesi'nin Aslanlı Kapısı yanındaki su sistemi de bir başka tarihi su medeniyeti olarak görülmektedir.
Rum ve Türk tarafının e, pis sularının depolandığı alan bizdedir. Şimdi o suyun e, arıtılarak kullanılması en azından tarımsal amaçlı, o da gündemde bir sorundur. E, şeyle birlikte atıklarımızın e, kullanılması ile ilgili, ilgili olarak, e, yani çöplerin kullanılması ile ilgili, o da önemli bir kaynak.
Kuzey Kıbrıs su medeniyeti denince hiç kuşkusuz ilk akla gelen tarihi doku Selamis Harabesi'dir. Buradaki su kemerleri, vaftiz havuzu, çeşme, sıcak ve soğuk hamamın yanı sıra toplu tuvaletler de antik su sisteminin ilginç kalıntılarıdır. Milattan önce üç yüzde yapılan ve günümüze kadar ulaşan Selamis Liman Yolu su sistemi ve mozaikli su yolu oldukça önemlidir. Değirmenlikten Selamis'e su getiren kırk beş kilometre uzunluğundaki Yeni Boğaziçi, eski adıyla Aysergios Kutsulla Kameros su kemeri, milattan sonra beş yüzde yapılmıştır.
Kıbrıs doğal olarak bir ada olduğu için sadece akla tabii su kemerleri gelmiyor. Bu nedenle belki Roma'ya değinmemiz gerekecek ilk su yapıları açısından. Roma döneminde ilk kez çok düzenli bir su teşkilatı kuruluyor Kıbrıs'ta. Ve Kıbrıs'ın iki tane önemli pınarı var. İki önemli pınarından su temin ediliyor. Bu su sayesinde değirmenler çalıştırılıyor. Lapta bölgesi özellikle değirmen, yağ değirmenlerinin çok önemli olduğu bölge. Ve en zengin ticaret kentleri olan Salamis'e de neredeyse kırk kilometreye yakın bir su kemeri, su yolu, su kuyuları zinciriyle su sağlanıyor. Su az olan bir ülke aslında. Çünkü yağmur olayı yaz döneminde hemen hemen hiç yok. Zaman zaman kıtlık, kuraklık oluyor. Hatta yedi yılda bir kuraklık olduğu da söylenir Kıbrıs'ta. Çekirge salgınları ayrıca bir bu kuraklıkların içinde çok ciddi boyutta sorunlar yarattı geçmişte.
Lefkoşa'nın su sisteminde Osmanlı izleri hakimdir. Özellikle Bedestan, Büyük Hamam ve Selimiye Camii'nin şadırvanları oldukça ilginçtir. Derviş Paşa Konağı avlusundaki sarnıç, çeşme ve su terazisi, çevrede bulunan tarihi rengarenk Osmanlı evlerine de yetmektedir. Arap Ahmet Külliyesi'ndeki masra yani ip sistemiyle çalışan su terazisi ve Ebu Bekir Paşa su kemerleri de bir başka medeniyetin izleridir.
Bu adanın e, yedi bin yedi yüz bin, yedi bin yedi yüz kilometre karelik alanı içerisinde Kuzey Kıbrıs'ın e, esasında önemli su kaynaklarımız da hep bulunmuştur. Kuzey Dağ silsilesi içerisinde ve bunların bir tanesi Değirmenlik'teki Başpınar'dır. Lefkoşa'nın e, hemen hemen doğusunda, çok yakınında bir varoşu denebilecek bir mesafede. Diğeri de Lapta'da Kuzey e, Dağ silsilesi içerisinde e, çok daha e, bol suyu olan bir Başpınar e, mevcuttu. E, <clears throat> bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra bilhassa su konusunda ve sulama konusunda Çukurova Üniversitesi ile çok önemli e, işbirliklerimiz oldu. Çünkü bize kalan e, e, yüz bin dönüm e, narenciyenin sulanması büyük bir sorundu. Onun pazarlanması çok iyi kalitede e, bir narenciye ürünümüz var. Limon ve portakal olarak. E, dolayısıyla Türkiye ile bu konuda çok derin bir işbirliği başlamıştır ve hep devam ede gelmiştir. E, bu suyla yakından ilgili olarak da ormanlandırma e, elbette çok önemliydi. Suyun tutulabilmesi için, e, erozyonun önlenebilmesi için ve bununla çok yakından ilgili olarak da ona paralel olarak da otuza yakın gölet inşa edilmiştir. Suyu tutmak, yeraltı suyunu beslemek için. Bu göletlerin en önemlisi bugün Geçitköy barajıdır veya göletidir ve Türkiye'den suyun getirilmesi projesi içerisinde önemli bir yer tutmaktadır. Çünkü su oraya pompalanacak ve oradan bütün adaya dağıtılacaktır e, borularla. E, ilk olarak içme suyu olarak kullanılması öngörülüyor. E, ondan sonra da arttırdığımız takdirde hem Rumlara bunu verme, şimdi iklim, siyasi iklim e, yumuşadığına göre veya yumuşayacağını ümit ettiğimize göre onlara da su vermek, barış suyu adı altında su vermek de yine gündemdedir. E, Tekrar başa döner isek, e, tabii yeraltı kuyuları ile de su kaynağı elde edilmiştir. Bilhassa Güzelyurt bölgesinde e, arteziyen tipi e, çok güçlü bir e, aküfer olduğu için orada ve Trodos dağlarından bugün güneyde kalan ve kar da, kar yağışı da çeken e, o yağış bölgesi içerisinden de e, çok güçlü bir rezervuar var orada. Ve bugünkü içme suyumuz Lefkoşa'nın ve gerek Rum gerek Türk kesimlerinin e, oradan karşılanmaktadır.
Lefkoşa'daki Girne Kapısı meydanında bulunan Atatürk Çeşmesi'nin kurnasına takılı zincirli kilide bir anlam vermek mümkün değil. Larnaka Bekirpaşa su kemerleri adanın Rum kesiminde hala ayakta duruyor. Lefke'de Acendu Çeşmesi, bin yedi yüz doksan ikide yapılan Osmanlı su kemeri, Kral altıncı George'un bin dokuz yüz otuz yedide Kıbrıs'ta taç giyme anısına yaptırdığı taç su deposu ve su terazisi, Lefke'nin su gereksinimini karşılayan gemi konağı göleti, Soli Antik kentinde bulunan mozaikli havuzların ve su sisteminin milattan önce elli yedide Roma dönemi izlerini görmekteyiz. Adanın kuzeydoğusunda, yani adanın en sivri ucu olan Zaferburnu civarında bulunan Karpaz Manastırı çevresindeki ağaçlık alanı bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri yurt edinen yabanıl karpaz eşekleri de susuzluktan can çekişiyor. Adada var olan endemik flora ve faunalar da teker teker yok oluyor. Suyun ortasında susuzluk çeken Kıbrıs halkları giderek çekilen ve kuruyan yeraltı su kaynaklarına çözüm aramaktadırlar. Çözüm yerin altında. Çözüm Anadolu'da.
Avrupa şehirlerinde suyun arıtılarak tekrar kullanıldığını, hatta kullanım amaçlı, ev, ev amaçlı kullanıldığını da biliyoruz. Yani elimizde potansiyel var ama bundan sonra insanoğlu suyu gözü gibi dikkatli kullanmak durumundadır. E, ve e, bu artık insanoğlunun çevre sorunları ile birlikte ana sorunu haline gelmiştir.
Toros dağlarından çıkan Manavgat Irmağı'nın soğuk suyu Beşparmak Dağı'ndan Başpınar gözelerine yaşam verecek.
Akdeniz su medeniyeti, Kıbrıs Adası'nın su kadar yaşamsal ve stratejik özelliğiyle daha bir zenginleşiyor. Tüm insanlığın ortak tarihi, kültürel ve yaşamsal mirası olan suyla daha barışık olmanın yollarını arıyor. Su kullanım bilincinin önemini kavruyor. Küresel iklim değişikliği ve çevre felaketlerinin sorumlusunun ne yazık ki insan olduğunun farkına varıyor. Su gibi aziz olmanın bir yaşam biçimi olduğunu özümseyerek yeniden.
Çirkinlerin kahrı çekilmez güç olur, dert olur, güç olur, dert olur, güç olur. Çirkinlerin kahrı çekilmez güç olur, dert olur, güç olur, dert olur, güç olur. Haydi Efe.